Fulya, nedir bu spiritüalizm?
Evet, spiritüellik çok fazla duyuyoruz değil mi? Kuantum fiziği, spiritüalite.
Evet, kesinlikle. Spiritüelite.
Haklısın. Peki sana şöyle bir yanıt versem. Aslında spiritüalizm ve kuantum sonsuz mutluluğun anahtarlarını ve sırlarını içinde barındırır desem bana ne derdin?
Aslında bu spiritüellik derken biraz dinlerden de bahsediyor olabilir miyiz? Yani aslında Müslümanlıkta, Hristiyanlıkta, Budizm'de, Yahudilerde ya da yogada bile aslında teşekkür, teşekkür ettiğimiz ve şükrettiğimiz şey aslında bu ruhani boyut mu Fulya?
Aslında din dediğin şey her zaman bir tanrı arayışında olmamış mıdır? Aslında evren biziz Emine. Her şey bizim içimizde gerçekten. Evrenin sırları, evrenin gizemleri o kadar çok ve o kadar sınırsız ki belki hepsini çözebilmek tabii mümkün değil bu hayatta. Şu anda Batı kültürlerini gözünün önüne getir ve Doğu kültürlerini. Batı kültürü çoğunlukla endüstrinin ve teknolojinin kurbanı olmuş durumda. Sadece maddi değerlerle her şeyi elde edebileceklerini, mutluluğa erebileceklerini zannediyorlar. Oysa Batı toplumlarına baktığında aslında maddi anlamda bir sürü sorunu çözmüş görünüyorlar.
Evet.
Teknolojide, bilimde, endüstride son derece ileri toplumlar.
Evet.
Amerika sürekli uzaya araç gönderiyor. Ancak şöyle bir soru sorsam, sence mutlular mı?
Evet, ilginç bir şekilde mutsuzlar. Bu yüzden yurt dışına ya da Amerika'da ya da çok bilimsel olarak ilerlemiş, iş anlamında ilerlemiş birçok büyük şehirde, e, çok iyi gibi görünen hayatlardaki insanların yüzde seksen beşi çok mutsuz değil mi?
Kesinlikle aynı fikirdeyim seninle. İnsanların mutluluk anlayışına tabii göre değişebilir ama şunu sana söylesem, eğer bugün gerçekten zengin olan, parası olan herkes mutlu olsaydı, İsviçre gibi gelir düzeyi son derece yüksek bir ülke dünyanın en yüksek intihar oranına sahip olmazdı diye düşünüyorum.
Spiritüel koçluk alırsak, alırsa insanlar bizden düzelecek mi bu?
Düzelecek. Çünkü aslında biz madde boyutuna o kadar fazla önem veriyoruz ki ve sadece tek gerçek zannettiğimiz şey madde boyutu. Aslında manevi boyutu tamamen yok sayıyoruz. Ve bu da bizi mutluluktan adım adım uzaklaştırıyor.
Ve bu mutsuz insanların tekrar o yola dönmesi için aslında bizim gibi mutluluğu ya da bu yolu hala devam ettiren kişilerle çalışmak bir yol olabilir mi?
Kesinlikle olabilir.
O zaman spiritüel koçluk alıp içinizdeki ruhani güzelliği ve içinizdeki tanrısallığı keşfetmenizi istiyoruz. Ve bunun için Fulya ve ben size bunu öğretmeyi, içinizdeki tanrısallığı ortaya çıkarmayı çok iyi bir şekilde öğretmek için sizi buraya bekliyoruz.
Evet. Evet, bunu başaracağımıza inanıyorum. Mutluluğun sırları ve mutluluğun anahtarı aslında kendi ruhaniyetinizi keşfetmenizde yatıyor. Gelin hep beraber bunu merkezimizde keşfedelim ve sizinle bu yolculuğa çıkalım.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz.